Hocam geçinebiliyor muyuz?
Ekonomi sıkıntı baba. Şu piyasanın haline bak ya. Abi biz ne yapacağız böyle ya?
Pahalılık var mı hocam?
Abi pahalılık nedir ya? Pahalılık var ya. Cebimde dört milyar para vardı. iki dakika bir yere girdim çıktım iki milyar kaldı. Abi bu hayatın piyasanın durumu ne olacak baba ya?
Sorumlusu kim hocam sizce?
Sorumlusu kim biliyor musun? Sorumlusu büyükler. Bu büyükler var ya büyükler. Beş buçuk milyar yaptı asgari ücreti. Bir yedi sekiz milyar yapamadılar.
En az ne kadar oldu? Bugün erken bir seçim olsa oyunu hangi partiden yana kullanırsın?
Efendim abi anlam.
Bugün erken bir seçim olsa oyunu hangi partiden yana kullanırsın?
AK Parti abi.
AK Parti. Neden hocam?
AK Parti abi. AK Parti çünkü adam götürüyor işi. AK Parti başta olmasın baba. Bu hayat bitik.
O zaman başta olmasın elli milyarda asgari ücret olsa yine yetmez mi diyorsun?
Bak. Gene yetmez abi.
Asgari ücret arttıkça piyasa da yükselir.
Bak asgari ücret artmayacak. Piyasa artmayacak. Ben bir milyar altı yüz iken asgari ücret geçiniyordum. Çok güzel geçiniyordum. Piyasa on numaraydı.
O zaman da AK Parti baştaydı.
AK Parti baştaydı.
Şu anda da onlar var.
Şimdi de öyle. Ne oldu bu piyasanın hali ben anlamadım. Birden değişti. Ekmek beş lira olmuş abi, ayıptır ya. Ayıptır, günahtır ya. İnsan biraz insa, in, in, şey eder yani. İnsaf eder yani biraz. Ne yapacağız biz bilmiyoruz.
Bugün
Para lazım, para.